DEM Parti Eş Başkanı Tuncer Bakırhan, terörist başı Abdullah Öcalan için Öcalan'ı 12 metrekarelik bir hücreye hapsedemezsiniz. Kendi halkıyla buluşması gerekiyor dedi Tuncer Bakırhan ve ekledi. Şanlıurfa Emek ve Demokrasi Platformu'nun 1 Eylül Dünya Barış Günü kapsamında bu sözler Tuncer Bakırhan'ın ağzından döküldü. Barış ve özgürlük için birlikte büyük bir mücadele vereceğiz. Öcalan çağrısıyla umutsuzluğu dağıttı, büyük bir sorumluluk aldı. Orta Doğu kan gölüne döndü. Tüm bunların ortasında Öcalan barış çağrısında bulundu diye konuştu. Videosunu ekranlara yansıtalım. Tuncer Bakırhan'ın ağzından sözlerini bir işitelim. Sonrasında da Akın Aydın'la gündemi yorumlamaya devam edelim.
Sayın Öcalan İmralı cezaevindeki bu koşullarda bulunursa bu süreci yürütenlerin samimi olmadığına inanırız. Sayın Öcalan'ı bu saatten sonra 12 metrekarelik bir hücreye hapsedemezsiniz. Sayın Öcalan ve düşünceleri o daracık İmralı adasına artık sığmaz.
12 metrekarelik İmralı'da artık Öcalan'ı tutamazsınız diyor Tuncer Bakırhan. Öcalan halkıyla buluşmalı diyor Tuncer Bakırhan. Ve Öcalan için barış güvercini neredeyse denecek. Yani terörist başı Öcalan'dan barış güvercini Öcalan'a. Akın Aydın, barış güvercinini özgür bırakmak gerekiyor galiba Tuncer Bakırhan'a göre.
Barış güvercini hitabını zaten defalarca yaptılar. Birincisi bugünün önemli kılan olaylardan birisi neydi? Adli yıl başladı, değil mi?
Evet.
Az önce ifade ettiğiniz gibi baroların ortak isteği neydi? Anayasaya uyulması. Peki bu şahıs ne diyor? Halkıyla Öcalan kavramından bahsediyor. Biraz sonra geleceğiz.
Evet.
Eğer Türkiye'de gerçekten kanunlar olsa bu şahsın halkı etnik kimlik üzerinden kin ve düşmanlığa sevk etmekten dosya hazırlanması gerekmiyor mu? Birinci soru bu. Öyle ya, ne diyor? İktidara çağrımızdır. Dilimizi, irademizi ve haklarımızı tanıyın. Bakın. İnkar politikasından vazgeçin. Öcalan'ın kendi halkıyla buluşması gerekiyor. Kendi halkı tabirini hiç mi rahatsız olmuyorlar? Başka ne diyor? Umut hakkı tanınmalıdır. Öcalan'ı artık 12 metrekarelik bir hücrede tutamazsınız. Bir kere bu bana göre benim izlediğim veya medyaya yansıyan bu hukuk dosyaları, savcıların hazırladığı dosyalara göre bu arkadaş suç işliyor. Artı yine satır aralarına baktığımız zaman bu kişi, hani geçen hafta son günkü programımızda ne demiştik?
DEM, Kandil, İmralı kartlarını açık oynuyorlar. AKP, MHP, CHP ve komisyon ise kapalı oynuyorlar. Bakın şu cümleleri Tuncer Bakırhan ismini çıkarın. Atıyorum CHP'li Sezgin Tanrıkulu kurmuş olsun. Şu anda medya yıkılmıştı, yandaş medya. İşte CHP bu. İşte bunlar bölücü.
Ama Sezgin Tanrıkulu örneği biraz yanlış oldu diyebilirim.
Yok, ben en yakın ismi, hatta hatırlarsanız Tuncer Bakırhan'ı kaldırın, Sezgin Tanrıkulu'nu o koltuğa koyun, hiç sırıtmaz. Çünkü aynı kafadalar. Ama bakıyorsunuz geçen hafta yine aynı şeyi söylemiştik. İktidar ve komisyon ve MHP bu tip açıklamaları hiç kale almıyorlar, yorum yapmıyorlar. Oysa bu açıklamadan önce Sezai Temelli ne demişti? Komisyon demek Kürtçe demektir demişti. Tülay Hatimoğulları ne demişti?
Evet.
Öcalan'ı serbest bırakın demişti.
Türkiye'de bir Kürt meselesi var. Kürt meselesi demek aslında Kürtçe meselesidir demişti Sezai Temelli.
Kürtçe meselesi demişti. Onun için en başından beri biz ne diyoruz? Bu arkadaşlar kendilerine hak istemiyorlar. Özerklik istiyorlar. Ayrıcalık istiyorlar. En başından beri bu neydi? Yerel yönetimlerin güçlendirilerek Binali Yıldırım'ın da bahsettiği ademi merkeziyetçilik adı altında kendi yönetim, alt yönetim kadrolarını oluşturup, kendi güvenlik, sağlık, eğitim kurumlarını oluşturup, kendi dillerinde eğitim yapma istiyorlar. Başka ne istiyorlar? Bu şahsın dediği gibi Öcalan'ın serbest bırakılmasını istiyorlar. Artı başka, bak burada çok önemli bir şey var. İktidar dilimizi, irademizi ve haklarımızı tanıyın. Bu ne demek? Bugüne kadar 1923-2025 Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni yönetenler bu kişilerin haklarını tanımamışlar. Diğer tarafta ne diyordular? Lozan'da haklarımız gasp edildi diyordular. İşte o sözlerin Türk milleti bize soykırım yaptı diyordular. Türk Silahlı Kuvvetleri bize soykırım yaptı diyordular. Bu sözlerin biraz daha yumuşağını bu arkadaş kuruyor. Başka ne diyor? Öcalan'ın kendi halkıyla buluşmasını sağlayın. Yani 40 bin, 55 bin, hatta toplam teröristleri de koyalım içine. 55 bin insanın ölmesine sebep olan bir şahsı diyorlar ki bırakın başımıza geçsin, bu süreci yürütsün.
Ya diyor ki bak, Öcalan çağrısıyla umutsuzluğu dağıttı diyor.
Şimdi o boyuta geldiğimiz zaman
Büyük bir sorumluluk aldı diyor. Orta Doğu kan gölüne döndü. Tüm bunların ortasında Öcalan barış çağrısında bulundu diyor. Şimdi Öcalan'ın Umutsuzluğu dediği şey PKK'nın umutsuzluğu herhalde. Onu bitirdi. Yani Öcalan'ın Orta Doğu kan gölüne döndü diye dediği yer herhalde Suriye ise, yani Suriye meselesini Öcalan'ın barış çağrısıyla bugün hani PKK'nın YPG'ye dönüşüm sürecini daha da beter hale getirmesi olarak hani Suriye'yi yorumlayabiliriz.
Evet.
Yani PKK YPG'ye dönerek Suriye'yi daha da kan gölüne getirecek.
Tabii ki. Dönüştü zaten. Şimdi malum bazı özellikle ABD'li siyasetçiler ve bazı film yıldızları İsrail'in kendini savunma hakkından bahsediyorlar. Hamas bir terör örgütü diyorlar. İsrail kendini savunuyor diyerek o vahşeti gizlemeye çalışıyorlar. Şimdi bu arkadaşlar da Netanyahu'yla Öcalan'ı yan yana getirip aynı filmi oynatmak istiyorlar da kusura bakmayın. Biz katile katil diyoruz. Ama bu süreci niye başlatıldı? İşte bu bizim tespitlerimizi ki çok basit ve sıradan tespitler. Eminim ki bunların çok daha büyük arka planındaki olayları Sayın Devlet Bahçeli de biliyor, Sayın Erdoğan da biliyor, Dışişleri Bakanımız da biliyor. Bütün siyasiler bizden daha eğitimli, daha gün görmüş insanlar.
Ya bir kere siyasetin merkezinde, bilginin merkezinde, mecliste tüm bilgi onlara akıyor.
İşte peki bu süreci niye başlattılar?
MİT Müsteşarı, Dışişleri Bakanı, hani bu şahısları, bu makamları bilgilendiriyor. Bizler gördüğümüzü yorumluyoruz, okuyoruz, anlatıyoruz.
İşte yani bunların özellik isteyeceğini Sayın Erdoğan, Sayın Devlet Bahçeli bilmiyorlar mıydı? Bunların kendi dillerinde eğitim hakkı, hatta anayasaya koyacaklarını bilmiyorlar mıydı? Bunların Büyük Orta Doğu Projesi kapsamında hangi devlet ve devletler tarafından kurulduğunu, hangi istihbarat örgütleri tarafından bunlara silah, mühimmat, eğitim, lojistik destek sağlandığını bilmiyorlar mıydı? Bunların nihai hedeflerini bizzat kendileri zaten açıklanmıştı. Bilmiyorlar mıydı?
Bak çok özür dilerim. Şimdi Tuncer Bakırhan önemli bir cümle de kuruyor bu noktada. Komisyonda diyor neredeyse tüm partiler var. Zaten seçmenin, vatandaşın, özellikle hani milliyetçi muhafazakar seçmenin, Atatürkçü, ulusalcı seçmenin CHP'ye getirdiği eleştiriler siz niye oradasınız sorusuydu. Artı bu noktada mesela İrlanda'dan İRA örneği veriyor. Şimdi İRA ya da işte diyelim ki İngiltere'nin işte ya da işte Avrupa'da birçok hani bu noktada ayrılıkçı örgütlerin yapmış oldukları davranışlar neydi? Teslim olmak, pişman olmak ve bu noktada üzerlerindeki cezayı kabullenip çekmek. Apo'nun cezası belli.
Şimdi ortada bu örnekleri ekranlarda da takip ediyorum. Profesörler, tarihçiler yorumluyorlar. Ha, tabii ki yorumlayacaklar ama bunlar sadece Olayın vahametini, şiddetini, tazyikini düşürmeye yönelik örnekler ki onlar da bu siyaseti izliyorlar. Hayır kardeşim, bu ülkede bu devletin varlığına, bu milletin birliğine silahla kasteden bir güruh var. O güruhla da bugün Türk siyaseti maalesef masaya oturmuştur. Bakın bu arkadaşlar hak filan diyorlar ya, bu BTP lideri Hüseyin Baş Beyefendi, bunlar hak değil, özellik istiyorlar. Yoksa hep ifade ettik, bu ülkede etnik kimliğinden dolayı, inancından dolayı hangi vatandaş bir devlet kurumunda veya dini kurumlarda veya eğitim kurumlarında dışlanmıştır? Hiçbirisinde dışlanmamıştır. O zaman sorun ne? Sorun bu insanlar kendilerine verilen görevleri yapıyorlar. O görev verenler de bellidir. Bakın ne demişti bu Tom Barrack diye bir arkadaş dolaşıyor değil mi?
Evet.
Ankara Büyükelçisi ama Suriye sorumlusu Lübnan, İsrail, Suriye, Türkiye geziyor.
Ankara Büyükelçisi ve Suriye sorumlusu. Tabii. Orta Doğu sorumlusu gibi her...
Geziyor.
Tabii.
Ya işin ilginci bu kişi öyle vahim açıklamalar yapıyor ki ülkeden kovulma sebebidir. Ama gel gör ki hiç kimse karışmıyor. Bakın ne yaptı? İsrail'e gitti, ne dedi? İsrail ulus devletlerin varlığından rahatsız. Türkiye'ye geldi, ne dedi? Türkiye'ye diyor Osmanlı modeli gibi bir siyaset tarzı lazım. Patrikhane'ye gitti, ne dedi? Onu devlet statüsünde gördüğünü açıkladı. Şimdi en son geldiğimizde ne dedi? Suriye'de mevcut merkezi devlet yapısı sürdürülemez, bölgesel özellikleri de koruyan federasyonun bir tık altında yönetim sistemi dedi. Ve en vahimi ne dedi? YPG, SDG artık PKK ile ilişkili değildir. Amerika'nın müttefikidir dedi.
Evet.
Yani bu sözler bu şahsı Ankara'da en azından Dışişleri Bakanlığımıza çağrılır. Ya sen ne diyorsun? Bunlar bizim düşmanımız neticede. Türkiye'yi hedef alıyorlar. Artı Fırat'ın doğusu kırmızı çizgimizdi. Artı malum o Kalaşnikov mangalından sonra Kuzey Irak'ta 30 bin militanın varlığından bahsediliyordu ve bu militanların Fırat'ın doğusuna, bu mazlum Kobani güçlerine katılacağı iddia ediliyordu. Ve şimdi Amerika'nın büyükelçisi çıktı, diyor ki PKK ayrı, SDG ayrı, SDG bizim müttefikimizdir.
Evet, bu konudan yavaş yavaş çıkacağız. Çünkü niye? Aslında konudan çıkmıyoruz. Hani Bakırhan'dan yavaş yavaş çıkıyoruz. Bu arada Naci Demir, Kerim Bey bu konuları sizden başka hiçbir ulusal kanal gündem etmiyor.
Diyor, milleti bilinçlendiriyorsunuz, teşekkür ederiz diyor.
Ben bir şey daha ekleyeceğim.
Naci Bey'e ben de çok teşekkür ediyorum bu nazik yorumundan dolayı.
Geçen hafta MHP Genel Başkan Yardımcısı
Yıldız.
Fethi Yıldız Bey bir açıklama yaptı değil mi? Anayasanın 4 maddesi, vatandaşlık kanunu ve dil kanunu kırmızı çizgimizdir dedi. Ya Fethi Bey bir açıklama yapın, bakın kaç kez dediler ki
Tamam, bakalım kırmızı çizgi mi? Bakalım kırmızı çizgi mi?
işte yani bir çıkın da bir şey deyin yani bu insanlar bu ülkede bu insanlar bir rahatlatan bir şey söyleyin.
Tamam.
Sizin kırmızı çizgilerinizi tarumar ettiler. Bütün milli değerlerinizi mahvettiler. Her şeyi hedef aldılar. Çıkın da bir iki kelime söyleyin.
Şimdi Mehmet Uçum, Cumhurbaşkanı Başdanışmanı, Hukuk Politikaları Kurulu Başkan Vekili Mehmet Uçum. Ben bir ayağa kalkayım arkadaşlar, müsaadeniz olursa eğer. Teşekkürler. Türk vatandaşlığı tanımının bir hukuki bağ olarak anayasada çok daha vurgulu yapılması. Türk vatandaşlığı tanımının bir hukuki bağ olarak anayasada çok daha vurgulu yapılması, etnik kimliğine ve dini aidiyetine bakılmaksızın Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ne hukuken bağlı olan herkes Türk vatandaşıdır şeklinde bir hüküm konulması söz konusu olabilir dedi. Mehmet Uçum, Cumhurbaşkanı Başdanışmanı ve sürecin ismini de değiştirdi.
Evet.
Sürecin adı çözüm değil, geçiş sürecidir. Şimdi Türkiye nereye geçiyor? Nasıl bir geçiş bu? Bu geçişin sonunda hani üst geçitten geçersiniz ve caddenin öbür tarafına gidersiniz. Caddenin öbür tarafında Akın Aydın bizi ne bekliyor?
İşte çok doğru bir soru. Caddenin öbür tarafında eğer bu milletin devlette de dili ayırırsanız, etnik yapıları birbirinden ayırırsanız karşı tarafta bizi ne bekliyor? Suriye bekliyor, Irak bekliyor, Libya bekliyor veya Filistin bekliyor. Yani bunlar şimdi bazıları diyebilir ki uçuyorsunuz da bunlar bölgemizde yaşanan gerçekler. Bir milleti içeriden çökertmenin en kolay yönlemi nedir? Dil üzerinden, ırk üzerinden, mezhep üzerinden onları karşı karşıya getirmektir. Yani Cumhurbaşkanı'nın baş danışmanı şimdi Sezai Temelli ile veya Tuncer Bakırhan'la veya Tülay Hatimoğulları'yla bu açıklamaların mahiyet itibariyle ne farkı var ki? Onlar da bunu istiyor, Sayın Uçum da bunu istiyor. Artı yani Sayın Uçum deyince bakın o konu gündemden düştü değil mi? Avukat Rezan Epözdemir davası vardı.
Evet.
Adliyede telefonunun şifresi açılamıyordu. Devreye giren kişilerden birisi kimdi iddia olarak? Şamil Tayyar, Razim Ozan Kütahyalı ve birkaç kişi yine Sayın danışmanın ismini vermiştiler. Daha o konular netliğe kavuşmadan çıkıp böylesi bir hassas konuda bu görüşleri belirtmesi, dediğin gibi caddenin karşı tarafında Türkiye'yi ne bekliyor sorusunun herkes tarafından düşünülmesi gerekiyor. Diğer taraftan demin örneğini verdim. Sayın Bahçeli bu sözlere ne cevap verecek? Fethi Bey bu sözlere ne cevap verecek? Veya Özgür Özel bu sözlere ne cevap verecek? Hepsi anayasanın 66. maddesinin değişmesini mi istiyorlar? Oradaki işte Türktür vatandaşı yerine Türkiye Cumhuriyeti vatandaşıdır mı diyorlar? Hadi diyelim ki değiştirdiler. Ya istekleri bunlarla bitmeyecek ki. Hani hep diyoruz ya, Gazze mevzu değil, Gazze'den sonra sıra açılıyor. Aynı mantık. Sur'da bir gedik açtılar mı isteklerinin ardı arkası gelmeyecek ve en nihayetinde istekleri nedir? Ta 1919'da İngiliz istihbarat subayı binbaşı Noel'in çizdiği harita, Arz-ı Mevud'un Kürdistan ayağı. Oraya doğru gidiyoruz ama maalesef bunu insanımıza göstermiyorlar. İnsanımızın tabii ki öyle tarihi okumaları herkesten bu beklenemez. Ama bir ve beraber olan şu anda Türkiye'de seyahatin olmadığı bir toprağımız var mı? Veya Türkiye'de şu anda demin bahsettiğim gibi ya ben işte Hakkari'den geldim, ben Ağrı'dan geldim diye dışlanan bir insanımız var mı? Şu anda Türkiye'nin sorunu ekonomi, Türkiye'nin sorunu işsizlik, Türkiye'nin sorunu alın teri.
Ya şu an Türkiye'nin bir numaralı ekonomik krizi hisseden ili İstanbul.
Evet,
Bugün İstanbul'da hani ekonomik sorunlar iliğimize kadar hissediliyor. Niye? Ulaşım İstanbul'da en pahalı. Gıda İstanbul'da en pahalı. Akaryakıt neredeyse İstanbul en pahalı şehir akaryakıt açısından.
kira,
Kiralar İstanbul Türkiye'nin en pahalı şehri.
okul servisleri.
Okul servisleri, eğitim masrafları, hastane. Yani Türkiye'nin en pahalı şehri İstanbul. Hatta dünyanın en pahalı şehirlerinden biri İstanbul. Şimdi hatta bazen ne tartışılıyor? İşte İstanbul'daki asgari ücret daha yüksek olsa daha iyi olmaz mı? Ya şimdi eğer bir ekonomik kriz varsa şu anda iliğine kadar en çok ekonomik krizi hisseden büyük şehirler, büyük şehirlerin başında da İstanbul geliyor. Şimdi burada özür dilerim, ekonomik kriz, sen Türksün, sen Kürtsün, sen Arapsın, sen Çerkessin, sen AK Parti'ye oy verdin, sen ana muhalefete oy verdin, sen Bağımsız Türkiye Partisi'ne oy verdin, sen Zafer Partisi'ne oy verdin, İyi Parti'ye oy verdin diye ayrıştırıyor mu?
Şimdi
Dindar, laik, seküler, dinsiz, ateist, deist diye ayrıştırıyor mu? Ayrıştırmıyor. Aslında Türkiye'nin temel sorunu bu. Yani ekonomi ise tüm yurtta. İşte atıyorum yani örnek olsun, hukuk, adaletse tüm yurtta.
Şimdi varsa eklemek istediğim bir şeyi alayım çünkü adli yılla ilgili güzel bir çalışma yaptı arkadaşlarım.
Ben başka bir
O çalışmayı ekrana yansıtacağım.
şimdi farz edelim ki tabii öyle bir şey de insanları bazıları uyanmamakta sıkıntı yaşıyorlar. Bahsettiği 66. madde değişti. Dil kanunu değişti. Anayasanın ilk üç maddesine de şey yaptı. Ya asgari ücret artacak mı? Vatandaş emeğinin karşılığını alacak mı? İşte ne bileyim Türkiye'nin refah seviyesi, bu yolsuzluklar, şunlar bunlar, ya millet cinnet geçiriyor. 4 yaşındaki çocuğunun yanında baba infaz ediliyor. Restoranda oturan kişi kafasından infaz ediliyor. Nice olaylar yaşanıyor.
Ya iflas ettiği için intihar eden iş adamı haberi var. Bugün programımızın sonunda bunu konuşacağız.
Şimdi bu konularda tek açıklama yaptıklarını duydunuz mu? Bu komisyondaki üyelerin, sayın danışmanın veya hükümet yetkililerinin. Yok, tutturdular bir komisyon.